Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden merhaba. Arkadaşlar, çoğu zaman neyden rahatsız oluruz? İnsanların bizim onlara davrandığımız gibi özenli, dikkatli, güzel davranmasını isteriz. Ancak onlar maalesef zaman zaman böyle bir tepki vermezler. Böyle bir geri bildirim bize vermezler. Ama biz ne yaparız? Üzülürüz. Üzülmemeliyiz. Çünkü bu sizinle ilgili bir kusur ya da yanlış bir tutum değildir. Kişinin kendi sosyo, ekonomik, kültürel durumuyla ilgilidir. Yani siz gereken özeni verdiğinizi düşünüyorsanız karşı tarafa ve karşı taraftan bu özeni alamadığınızı düşündüğünüz zaman kendinizde olan bir kusurdan ötürü böyle bir davranış geri bildirimini olumlu yönde alamadığınız zaman kendinizde bir kusur olduğunu düşünmeyin lütfen. Karşı tarafın kendi kişiliğiyle, kendi değer yargılarıyla, kendi insani tutumuyla ilgili olduğunu düşünün. Sizi bağlayan hiçbir şey yok. Siz doğru olanı yapmaya devam ediniz. Sevgiyle selamlıyorum.